Giydim atlas oy oy oy, iğneler batmaz oy oy oy. Giydim atlas oy oy oy, iğneler batmaz oy oy oy. Yar bensiz yatmaz aman Allah, oh canıma değsin.
Digan'ı seyret bu gece. Ne dersem onu yap.
Yar bensiz yatmaz aman Allah, oh canıma değsin.
Yolumdan gittin mi her şey mis diyorum.
Lingo lingo şişeler, rakımı içtin
Hoş geldin Rıfat Bey.
Eyvallah Tahir, keyifler iyi mi?
sen bensiz, çamura mı düştün kıdemsiz?
İyidir abi, sağ olun.
Bu Seyit Can, misafirimdir ona göre.
Yar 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 aman.
Hiç merak etme abicim. Hoş geldiniz.
Lingo lingo şişeler, rakımı içtin sen bensiz, çamura mı düştün kıdemsiz?
Şöyle buyurun.
Oy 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 oy
Rakı içilecek değil mi?
Elbet.
oy oy aman.
Nilhayat'a sinyal ver, bilsin geldiğimi.
Giydim sarı oy oy oy, kadehler yarı oy oy oy.
Müşterisi var. İşi bitince derhal getiririm.
Giydim sarı oy oy oy, kadehler yarı.
Nasıl? Afet değil mi ha?
Sen kimin canı aman Allah, oh canıma değsin.
Şu bülbül gibi şakyanı da Songül.
Sen kimin canı aman Allah, oh canıma değsin.
Bunların hepsi Digan'a tavdır. Para da almazlar ha.
Lingo lingo şişeler, rakımı içtin sen bensiz, çamura mı düştün kıdemsiz?
Bu gece Nilhayat'ı götürürüm. Gönlü olur. Sana da birini ayarlarız.
Oy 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 aman.
Hadi be kızım, hadi be yavrum.
Lingo lingo şişeler, rakımı içtin sen bensiz, çamura mı düştün kıdemsiz? Oy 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 aman. Lingo lingo şişeler, rakımı içtin sen bensiz, çamura mı düştün kıdemsiz? Oy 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 aman. Lingo lingo şişeler, rakımı içtin sen bensiz, çamura mı düştün kıdemsiz? Oy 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 aman.
Sulu iç, idareli iç. Kafayı çabuk bulma, içine sıçma gecemizin. Hadi merhaba. Hoş geldin bir tanem.
Hoş bulduk. Ay yapış yapış bir herif. Afakanlar bastı içime.
Tatlım, canım benim.
Afiyet olsun.
Tanıştırayım, arkadaşım Seyyid.
Hı hı, çok memnun oldum.
Nilhayat Hanım, yengemdir.
<laughs> Evet, içelim açılalım.
Şimdi de yüksek huzurlarınızda eşsiz oryantal Sedef.
Sidikli'ye dünyanın parasını döktüler. Anonslar, takdimler. Oyunu da oyun olsa bari.
Ha, böyle oyna yavrum benim ha! Güzel şarkılar.
Lütfen rica etsem oturur musunuz? Lütfen.
Olur efendim, olur efendim.
Teşekkür ederim.
Aferin, güzeldi.
Biz az sonra kalkacağız. Birini gözüne kestir de çağıralım.
Söyle buyursun.
Suratsız pisin tekidir. Uçuşa da gelmez. Çıkmaz yani. Fil gibi de içer, ona göre.
Tahir Bey'in masası. Hadi Sedef, nazlanma, hadi.
Hoş geldin hayatım.
Merhaba.
Hoş geldin.
Benim adım Seyyid.
Dükkanımızın gülüdür Sedef.
Şeref verdin. Bilmiş olsan Seyyid'in halini pabuçsuz kaçardın. <laughs>
Zevzekliği bırak da içelim.
Şerefe!
İçsene.
İçmiyorum.
İçkiyle aran iyiymiş ama.
Evet, alışalı bir ay oldu olmadı.
Darılma ya, oyunun da acemi işi.
15 günde anca bu kadar, o da mecburen. Kim bunlar? Sizler, sen. Kimsiniz ki oynayayım? Bu kadarı bile çoktur bu çöplüğe.
Buralı mısın?
Değilim, uzak bir yerlerden düşmüşüm.
Nereden?
Sana ne?
Hayatım, adamına göre acıklı bir hikaye anlatmazsan aç kalırsın.
Sana da ne?
Çatlayacağım sinirden, bayılacağım şimdi. Kalkmazsak saçını başını yoluvereceğim bu karının.
Tahir, ver hesabı.
Sabahçı kalamam. 50.000 liranı alırım. 10.000 de Tahir alır. Bildiğim otele gideriz. Peşin bayılırsın paraları.
Tamam yavru, kelek yaptın mı hiç?
Hı hı.
Kapıda bekliyorum hayatım.
Fazla içme. Paranı kaptırma ha!
Şu kadına bak, erkeğine bak. Pazarlığa bak, midem bulanıyor.
Bir rahat içki içelim.
İstemem.
İstemezsen kalır masada.
Seninle gelmem. Hiç kimseyle gel, umutlanma. Boş yere de paradan çıkma.
Bir isteğim yok senden. İster içersin konuşuruz, istersen git.
Afiyet olsun.
Hayrola?